Tekrardan merhaba herkese. Hoş geldiniz. Önceki dersimizde biz kesirleri öğrenmiştik değil mi? Kesir çeşitlerinden bahsetmiştik. Basit kesirler, bileşik kesirler, tam sayılı kesirler. Bu sefer de kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Yine aynı şekilde basit kesirlerle başlayacağız. Daha sonra bileşik kesirler ve daha sonra tam sayılı kesirleri ben sayı doğrusunda nasıl gösteririm onu inceleyeceğiz. Aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor değil. Gayet kolay bir konu. Dikkatlice dinle, çok güzel anlayacaksın. O zaman öncelikle hangi kesrimle başlıyorum? Tabii ki basit kesirlerle başlıyorum. Ben bir basit kesri sayı doğrusunda nasıl gösterebilirim? Öncelikle ufak bir tekrar. Bu kesri bir okuyalım. Bu kesir kaç? iki bölü dört veya dörtte iki değil mi? Yani bu kesirde bir bütün dört parçaya bölünmüş ve iki parçası alınmış değil mi? Burada sayı doğrusunda gösterirken dikkat etmen gereken nokta bu kesir hangi tam sayılar arasında? Bakın bir bütünün iki parçasına alınmış bu kesir demek ki bir bütünden küçük. Bir bütün olması için bütün parçalarını almam lazımdı. Yani dört bölü dört olması lazımdı. Sadece iki parçasını almışım. Bu kesir o zaman birden küçük bir kesir değil mi? Çocuklar zaten basit kesirlerin hepsi sıfır ile bir arasındadır. Birden küçüktür. E sıfır değil bak, iki parçayı da almışım. O zaman sıfır ile biri sayı doğrusuna oturttum. Bundan sonrası çok daha kolay. Kafanızın karıştığı nokta aslında burası oluyor genellikle. Şimdi kaça bakıyorum? Neye bakıyorum? Paydaya bakıyorum değil mi? Payda kaç? dört. O zaman bu bana neyi gösteriyordu? dört parçaya böldüğümü gösteriyordu. O zaman ben sıfır ile bir arasını kaç parçaya böleceğim? dört parçaya böleceğim. bir, iki, üç, dört. Peki kaç parçayı alacakmışım? Pay bana neyi gösteriyordu? Kaç parça benim? Onu gösteriyordu. iki parça. O zaman bakıyorum bir ve iki. İşte buldum, burası bizim iki bölü dört kesrimiz. Kolaymış değil mi? Evet, çok kolay. Peki burası iki bölü dört ise hatta burası bir parça bir bölü dörttür değil mi? iki bölü dört, üç bölü dört ve burası da aslında dört bölü dörttür. Yani bir tamdır. dördü dörde bölersen kaç olur? bir olur değil mi? Bir tamı gösterir. Burada bir yerine dört bölü dört de yazarsan yanlış olmayacak. Bir fark yok. Şimdi iki tane daha basit kesirlerle ilgili örnek göstereceğim.
Tekrar yapacağız. Daha sonra hemen bileşik kesirlere geçeceğiz. Bakalım. İki tane kesir var. Üçte bir öncelikle. Bakıyorum. Bir bütünü üçe bölmüş, bir parçasını almış. O zaman bu yine bir bütünden küçük. O zaman bu kesir yine sıfırla bir arasında. Peki ben bu sıfırla bir arasını kaç parçaya bölmüşüm? Üç parçaya değil mi? Bir, iki, üç parçaya böldüm mü? Evet. Kaç parça almışım? Bir parça mı? O zaman hemen buraya bir bölü üçü koydum ve bulmuş oldum. Hatta burası iki parça, iki bölü üç ve hatta bir parça daha bir yerine üç bölü üç de diyebilirsin. Hemen geçelim. Bu sefer dört bölü dokuz, yani dokuzda dört. Bakalım dokuza bölmüş, dört parçasını almış. O zaman yine bir bütüne ulaşamamış. O zaman bizim bu kesrimiz yine sıfırla bir arasında. Peki kaça bölüyorum? Hemen buluyorsunuz, evet, dokuza bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz eş parçaya böldüm. Kaç parçası benim? dört parçası benim değil mi? Sayalım. bir, iki, üç, dört. İşte bu nokta dört bölü dokuz. beş bölü dokuz, altı bölü dokuz, yedi bölü dokuz, sekiz bölü dokuz ve dokuz bölü dokuz olarak devam edecek. İşte bu kadar basit. O zaman hemen bileşik kesirleri sayı doğrusunda nasıl gösteririz ona geçelim. Burası biraz daha farklı. Dikkat etmen gereken bir nokta daha var burada. Az önce demiştik basit bir kesir sıfır ile bir arasında diye. Ama bileşik bir kesir sıfır ile bir arasında değildir, daha büyüktür. Neden? Bakın üç parçaya böleceğim, dört parçasını alacağım. Böleyim üç parçaya. dört parça almam gerek. bir, iki, üç yetmedi. O zaman bir bütün daha çizdim. bir, iki, üç. Dördüncü parçayı da ikinci bütünden aldım. Şekle baktığın zaman bu kaçla kaç arasında bu kesir hangi tam sayılar arasında görebiliyor musun? Evet, bak bir bütün var. Bu demek ki bir bütünden büyük. Ama ikinci bütünden sadece bir parça almışım. Demek ki iki bütüne ulaşamamışım. Demek ki bu kesir bir ile iki arasında değil mi? Sayı doğrumu çizdim. Sıfırı koydum. biri koydum. Benim kesrim burada değil. Benim kesrim bir ile iki arasındaydı. Ve ikiyi koydum. Kaça bölüyorum? üçe. Her bir sayının arasını üçe böleceğim. Önce sıfır ile bir arasını üçe bölelim. Böldük. Şimdi bir ile iki arasını üçe bölelim. Ve böldük. Kaç parça lazım bana? dört parça. En baştan saymaya başlıyorum. bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç ve dört bölü üç.
Kolay mıymış? Kolaymış değil mi? O zaman hemen yine iki tane daha örnek yapıyorum pekişmesi adına. beş bölü iki yani ikide beş. Öncelikle bu kesir hangi tam sayılar arasında ben onu bulacağım. Bunu sayı doğrusunu çizerek de ilerleyebilirsin. Veya üstüne küçücük bir şekil çizerek de ilerleyebilirsin. Hemen ben küçücük çizmeyi tercih ediyorum. ikiye böleceğim, beş parça alacağım. bir, iki yetmedi. üç, dört yine yetmedi. Ve beş. Bakın bir bütün, iki bütün var. Üçüncü bütünün hepsini almamışım. O zaman iki bütünle üç bütün arasında. Başlayalım. sıfır, bir, iki, üç. Kaçla kaçın arasında dedik? iki bütünden biraz daha fazla, iki bütünle üç bütün arasında dedik. Kaça böleceğim ben her bir sayının arasını? Paydaya bakarak ikiye böleceğim. Böldüm, böldüm, böldüm. beş bölü ikiyi soruyor. O zaman beş parça sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İşte burası beş bölü ikidir. Oldu mu? Evet. Bakalım bir tane daha örnek. üç bölü iki. Yine küçücük çizeceğim. ikiye böleceğim. üç parça alacağım. bir parça, iki parça. Yetmedi, bir bütün daha. Ve üç parça. O zaman şimdi ne yapıyorum? Sayı doğrumu çiziyorum. Kesrimin kaçla kaç arasında olduğuna bakıyorum. Bir bütün var. İkinci bütün tam olarak yok. O zaman benim kesrim bir ile iki arasında. O zaman sıfır, bir, ikiyi çizdim. Benim kesrim buralarda bir yerde olacak. Kaça bölüyorum her parçayı? Her sayı arasını ikiye. Böldüm. bir ile iki arasında ikiye böldüm. Tamam. üç parça lazım bana. bir, iki, üç. İşte buldum. üç bölü iki. Şimdi tam sayılılara geçelim. Aslında tam sayılılar bileşik kesirlerden daha bile kolay. Yani çok daha rahat yapabileceğinize inanıyorum. Tam sayılı bir kesri sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Burada bana zaten kaç tam olduğunu vermiş. Yani ben bakmayacağım bu kesir kaçla kaç arasında. Bir tam var. İkinci tamın hepsi yok. İki parçası var. O zaman bu kesir bir ile iki arasında.
Sayı doğrumu çizdim. Kesir ne demiştik? bir ile iki arasında demiştik. Yazdım sıfır, bir, iki benim kesrim buralarda. Her bir sayının arasını kaça böleceğim? üçe. üç. üç. Çok güzel. Peki benim kesrim bir tam üç bölü iki. bir tam burada. Burada ben şimdi pardon iki bölü üç. iki bölü üçü bulmaya çalışacağım. Yani iki parça sayacağım. bir, iki. Bak bir tamım zaten buradaydı. bir tam iki bölü üçü bulmuş oldum. İki tane daha örnek yapalım hemen. Az önceki gibi. bir tam altıda iki. Sayı doğrumu çizdim. Bu kesirde zaten bir tam var. İkinci tam yok. O zaman bu kesir yine bir ile iki arasında diyebilir miyiz? Evet. Kaça bölüyormuşum her bir sayının arasını? altıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı da bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tamı buldum mu? Bak bir tam ya. Bir tam burada. Bir tamdan sonra iki bölü altı bulacağım. Yani altıya zaten bölmüştüm. İki parçayı bulacağım. bir, iki. İşte kesrimiz burada. Ve son örnek. Yine sayı doğrumu çizdim. Bu sefer kaç bütün var? İki bütün var. Üçüncü bütün tam olarak yok. O zaman bu kesir iki ile üç arasında. sıfır, bir, iki, üç. Her bir sayının arasını kaça bölecekmişim? Paydaya bakarak ikiye. Böl, böl, böl. Çok güzel. Şimdi bakıyorum. iki tam, iki tam burada yazdım. bir bölü ikiyi bulacağım buradan. Yani bir parça alacağım. Aldım. Ve işte kesrim tam olarak burada. Bu kadar basitti. Bugünlük bu kadar. O zaman cumartesi günü herkesle görüşmek üzere. Bay bay.